Evet, biz neredeyiz Buğulemciğim?
Göster.
He?
Göster bakalım neredeyiz.
Göster bakalım neredeyiz? Kahvelerimizi yaptık. Nereye geldik? Tabii ki anneannesinin cennetine. Bak, kalpten isteyince Allah'ım tekrar geri gönderdi beni. Bak, evimizi tuttuk.
Anahtar da bizde.
Aynı apartmandayız.
Anahtar da bizde.
Anahtar da bizde. Size sürpriz yaptık değil mi? Söylemedik kesinleşmeden değil mi Buğlem?
Evet.
Kesinleştirdik. Anahtarımızı aldık. Buğulem'le geldik. Kahveler arkanda Buğulem'cim anneanne.
Kahveleri neden oraya koydun?
Çünkü gölge orası. Evet. Biz caddemize geri döndük.
Şurası da mutfak balkonu. Anneanne, şurası da mutfak balkonu.
Heh. Orası da mutfak balkonumuz.
İşte.
İşte benim caddem, benim cennetim dediğim yere geri döndüm. Tam bir sene, bir sene sonra Allah kısmet etti yine bana buraya gelmeyi.
Ama burası size biraz,
Heh.
burası size küçük gelmiş olabilir. Çünkü birinci kat.
Evimizi tuttuk. Gel bakalım buraya.
İkinci kattayız.
Evimizi bir görelim, gezdirelim.
Tamam, gel.
Burası salonumuz değil mi Buğlem? Burası oturma odamız olacak yine. Her zamanki gibi ben salonda oturduğum için burasını yine oturma odası yapacağım. Evet. Şöyle camdan baktığımız gibi caddedeyiz. İşte nefes aldığım yere geldim. Hadi bakalım şimdi ev gezmesi yapıyoruz Buğulem'le.
Burayı söyleyeyim mi?
He?
Burayı söyleyeyim mi?
Ha, aç orasını da söyleyelim.
Burası da böyle klasik.
Burası normal tuvaleti kapamışlar güzelce. Burayı çamaşır makinesine yer yapmışlar. Burayı çamaşır makinemizi koyacağız. Buğlem değil mi anne?
Evet, şurası çamaşır makinesi.
Evet.
Şu, burada.
Şimdi burada bir öyle bir koridorum var. Dış kapı buradan giriliyor.
Evet.
Kapıdan girişte
Burası mutfak.
burası boşluk.
Normal mutfak.
Burası da mutfağımız. Evet, temizlenecek. Şöyle.
Burası da mutfak balkonu.
Burası da mutfak balkonumuz. Şöyle hepsini çekelim. Öncesi sonrası yaparız. Bir temizlik adam akıllı. Burası da mutfak balkonumuz. Buraya şimdi çamaşırlarımızı artık yer yapıp ön balkonum orası.
Gösterdiğimiz gibi bak kahvelerimiz orada. Kahve orada.
Evet.
Bir tane kahve orada duruyor.
Evet anneannem, kahveler orada.
Şurası kafeydi. Şurası
Evet, şimdi tatlıcı oldu.
tatlıcı olan.
Buradan ön kapımız, giriş kapımız buradan.
Baba.
Yan taraftan da araba park yerimiz var.
Park yeri, evet.
Gel bakalım buraya.
Her yer klasik burada.
Bugün çok mutluyuz değil mi Buğlem?
Bir farkı yok.
Bugün çok mutluyuz.
Evet.
Bugün çok...
Ben zaten gördüğüm zaman biraz ağladım.
<laughs> Buğlem ilk duyduğunda ağladı sevincine.
Gerçekten. Ama normalde acaba anneannem taşınıyor mu diye ayağa düşünmüştüm acaba.
<laughs> Burada bir odamız var.
Acaba annem bana sürpriz mi yapıyorlar diye düşündüm.
Evet. Buraya bir oda. Ben iki yatak odası yaptığım için buraya bir tanesini yapacağım. Şöyle giriş kapısından burada bu tarafa doğru gidiyoruz.
Burası bizim evimizin böyle kileri var. Böyle aç kapı aç kapı. Burası da
Burada da ufak bir odamız var.
çamaşır yeri.
Çamaşır.
Hı hı.
Onu bunu koymaya.
Evet. Burası da bizim odamız.
Burası Buğlem'le anneannesinin odası. En kenar odayı kendimize yapacağız değil mi Buğlem?
Kendimiz kaptık evi. <laughs>
Evet, en güzel yeri biz kaptık Buğlem'le.
Yalnız lambalar yok.
Burada da takacağız lambaları anneannem.
Lamba yok.
Daha temizlik olacak.
Daha eşyalar alınacak.
En son eşyalar ilk önce temizlik olacak bakalım.
İlk önce temizlik.
Burada da banyo.
Banyo. Banyoyu neden gösteriyor?
Doğru. Olsun anneannem, gösterelim. Burada da banyomuz.
Ama ışığı açmayayım. Işık, lamba var da.
Heh, gel bakalım.
Yani boom yapıyor. Bir kere denemiştim burada.
İşte şöyle bir koridorum var. İki oda buraya ait bu koridorda.
Yani normal böyle birkaç tane odalı bir oda. Anneanne, aslında buraya böyle bir şeyler koyabilirsin şuraları.
Efendim anneannem. Evet.
Orası böyle bomboş kalmaz.
Hemen daha kapıdan girişte mutfak.
Giriş. Daha kapıdan gelir gelmez şuraya görüyorum, buraya görüyorum, şuraya görüyorum, buraya görüyorum ama sonunu göremiyorum bu kapı açık olursa.
Evet.
Bir de şuraya görüyorum. Dedemin odası burasıydı.
Mutfağım. Buraya da evet. <laughs> Kapıyı kapatalım.
Anneanne girir bir.
Burada da işte bak tam benim istediğim ceyran var. Bak üfür üfür şuraya bak. Kapılar vuruyor burada bu caddede.
Anneannem bir kere gelmişti bizim eve. Üfür üfür. Çok güzel.
Evet. İşte.
Ay gerçekten çok sıcak.
İşte bu benim bir senedir hayal ettiğim, umut ettiğim, kalpten istediğimiz, Buğlem'im Hıdrellez gecesi dua etti. Anneannem tekrar eski evine dönsün diye.
Yo, atlama gecesiydi.
Atlama gecesi, Hıdrellez gecesi. Anneannesinin Hıdrellez gecesi edilen duası kabul oldu.
Yalnız tutup da böyle atlat.
Bak caddesine geri geldi anneannesi.
Anneanne.
Heh.
Anneanne yalnız böyle tutup da atlatmadılar beni. Ben kendim.
Evet. Nefes aldığım yer. İşte burası. Döndüm çok şükür Allah'ıma ya Rabbim, bin şükür, çok şükür Allah'ıma.
Anneanne.
Birkaç gündür vardı da kesinleştirmeden dedim söylemek istemedim size. Kesinleştirelim dedim. Ondan sonra paylaşalım.
Sürpriz olsun dedik ve sürprizi Buğulem'le yapmak istedim. Mucizemle ve mucize.
Yalnız bana da sürpriz oldu, haberiniz olsun.
Evet, Buğulem'e de söylemedim.
Yani ama ben tahmin etmiştim.
Buğulem annesi eski öteki evime getirir gibi caddeden yürüterek geldiler.
Ama ben artık giriş kapıyı unutmuşum.
Bir
Hadi gir dediler annemler. Ben giriş kapıyı göremedim.
Unutmuş bile evladım. Bir baktı Buğulem anneannesi balkonda, ona bakayım. Gelmiş gene eski yerine.
Yalnız babam kaldırsa bile buraya çıkarım.
Evet.
Küçücük yani.
He?
Babam kaldırsa bile ben hemen çıkarım.
İşte yeni evimiz. Yerler parke, temiz, şıkır şıkır her tarafımız.
Temizleyin.
Şimdi bir temizlik olacak buraya.
Anneanne yalnız burası açık pembe falan.
Kapılar, mutfak dolapları.
Burası açık pembe falan.
Bilmiyorum artık. Ben şu balkonumu çekeyim bakayım bir kere de.
Bir kere daha çek bakalım.
İşte benim cennetim. İşte benim cennetim burası.
Anneanne burayı göster.
Neden? Batık diye mi?
Ya, neden?
Onları atacağız, eski kiracıdan kalmış.
Evet burada bu çöp kutularını kadar.
Bak burada rüzgarı görüyorsunuz değil mi? Bak.
O gerçi ağaç maaş yok yani görünmüyor çok fazla.
Şuraya bak. Heh.
Belli olmuyor.
Burası hep böyle esiyor işte. Ben bunu aradım. Ben bu rüzgara hasretim.
Anneanne çünkü rüzgara bir aşık.
Evet, anneannesi rüzgara aşık. Rüzgar olacak evinde.
Evet.
Şuraya masamı koyacağım.
Eskiden biz ne yapardık biliyor musun?
Yemeğimi, çayımı, kahvemi şu manzarada içilmez mi ya?
Böyle anneannemin
Şuraya bakın Allah'ım ya Rabbim.
ya anneanne biz eskiden ne yapardık biliyor musun?
Heh.
Şeyleri sayardık.
Heh.
Seninki orasıydı, benimki burası sayardık böyle.
Evet, geçen arabaları sayar. Burası şimdi. Şuraya bak. Şu manzaraya bakın Allah aşkına ya.
Anneanne yazın çok sıcak ya.
Karşımda tavukçu,
Şurası da bizim ev. Şu.
manavımız. Burası tatlıcı.
Anneanne. Şurası da şey.
Buğlem, evet.
Şurası da yanında görünmüyor aslında da orası bizim ev.
Neşkom'un da buradan bir sokak aşağıda evi, hemen yakın.
Bu taraf.
Yakın yani, yakın. Çok yakınız.
Yakın. Normal aynı mahalle.
Yaklaştık artık evlatlarıma.
Aynı apartman.
Marketler hemen karşımda. Migros, Bim Market, Şok, burada Karpa.
Biz nasıl gidiyoruz biliyor musun buraya? Çok uzak değil bizim evimiz. Hemen düz gidiyoruz. Ondan sonra şuradan bir tane sapıyoruz.
Evet, çok yakınlaştık.
Orada beyaz beyaz ev var.
Heh.
Oraya giriyorum işte. Birkaç kat bilmiyorum ben.
Yakınlaştık anneannem artık.
Evet.
Şuradan bakacağım ben evlatlarıma. Gelirken göreceğim onları.
Pervane. Anneanne pervane bir tane balkon var.
Heh. Bak balkonum üfül üfül ya.
Orası bizim ev işte.
Şuraya bak. Nasıl güzel esiyor. Hep gölge bak. Tam istediğim gibi.
Ev.
Hep gölge hiç.
Ev sıfır. Sıfır.
Şöyle çıkacağım. Hep rüzgar.
Hiç güneş yok. Sıfır. Sıfır yani.
Hep gölge.
Güneş olmasa sıfır.
<laughs> Evet, anneannesini istiyor bak. Şu üfül üfül üfüllüğe bakın. Ben şimdi burada kahvemi, çayımı.
Sen burayı göstermiş miydin otoparkı?
He?
Otoparkı göstermiş miydin?
Otopark arkada.
Evet.
Yan taraftan giriş şuradan.
Şu Hani şurada bir tane yürüyüş var ya.
Şuradan da yan taraftan otopark evin arkası. Arabamızı rahatla park edeceğiz.
Şu arka var ya hani.
Hiç sıkıntı yok. Evet.
Şu arkadan böyle geliyorsun, orada bir tane merdiven var, oradan çıkıyorsun geliyorsun.
Böyle. Hı hı. Evet,
Bir kat çıkıyorsun, oradan dönüyorsun gidiyorsun.
otopark da var.
Yalnız yanlış anlamayın, dönüyorsun yani tam karşınızda.
Ah yavrum!
Karşınızda.
Sonunda mucizemle mucizeyi gerçekleştirdik ya biz.
İp atlıyorum.
Evet, yine <laughs> sürpriz yaptık.
Elimde ip yok. Şu market tam karşımızdaydı eski evdeyken sanırım, değil mi?
Evet anneanne.
Çok susadım ama.
Ah, çantamda.
Bu sıcakta.
Çantamda anneanne.
Soğuk su.
Anneannesinin soğuk suyu çantasında ya.
Şimdi bayağı bayağı soğuk. Anneanne.
Evimizi çektik.
Ev turu da yaptık. Buradan gelmiyor. Buradan.
Evet, hemen bir kat ineceğiz şöyle merdivenleri.
Biz buradan. Şurası.
Tamam mı?
20. kat bizimki sanırım. Bilmiyorum. Kaçıncı kat?
Hadi bakalım Bülent. Evet, apartmanımızın içi. Şöyle arka tarafa arabanın yanına gidiyoruz. Orayı da çekelim Buğulem'le. Gel bakalım. Allah'ım tekrar bu kapıyı açmaya nasip etti. Hadi bakalım. Gel anneanne.
Burada da çiçek.
Evet.
Burada oturanların herkes çiçek. Neden onu gösteriyorum? <laughs> Dilin neden?
Zilimizi. Evet. Buradan giriş kapımız. Şöyle. Hadi bakalım gel anneanne. Burada da araba park yerimiz.
Anneanne, bir tane sen video çekmiştin.
Efendim anneanne. Evet.
Hani biz buradan izleyip bir tane şarkı koymuştum.
İşte bak burada sıkıntımız bu da yok.
Ben ona yorum attım. Tamam mı?
Gördüm anneanne. Arabamızı mesela geldiğimiz zaman
Sibel ablamı görmüştüm. Sibel ablamı görmüştüm.
ya Sibel ablasını görmüş.
Evet.
Şuraya hemen park ediyoruz. Hiç yol üstünde araba park etme sıkıntısı yok.
Yol üstünde çürüsün elime yolum.
Alışverişimizi yapıyoruz. Arabamızı park ediyoruz. Rahatla çıkarıyoruz eşyalarımızı değil mi anneanneciğim?
Evet, evet.
Buradan arabanın giriş kapısı. Buradan da
Gidiş kapı.
giriş kapısı yürüyerek.
Gidiş gidiş.
Yani apartman böyle. Çok şükür Allah'ımıza gelmeyi nasip etti tekrar.
Çok sıcak.
Anahtarımızı aldık. Artık gidiyoruz. Ben Neşko'ya, çocuklara bakmaya, Neşkomlar da gelecek evleri temizlemeye.
Gösterdiğiniz gibi temizlemiş.
Badana istemiyor. Badana temiz, bir su temizliği olacak evet. İşte buradan da
Mesela şanslı falan filan.
Aşağıları hiç esmiyor. Yukarıda olsak daha iyi eser.
Şurada ekmek, tatlıcımız. Yine döndük. Demek ki kalpten isteyeceğim. Ne istersen Allah insanın kalbine göre versin diyorlar ya, benim verdi. Bir sene ayırdı beni bu caddeden. Bak Neşkom'a şimdi ne kadar yakınız. Çıktık evden.
Buradan dönüyorum.
Hiç videoyu kapamadım.
Hiç videoyu kapamadan gel.
Neşkom'un evine gidiyoruz şimdi. Bu kadar yakın.
Buradan hemen koşuyorum geliyorum.
Evet anneannem, bu kadar yakınlaştık hemen.
2 metre falan işte.
Tabii. Buradan yürüyerek hemen Neşkom geliyor bana, Buğulem'im. Bak okullar.
Düz ilerliyorum. Şuradan dönüyorum. Sağa dönüyorum.
Evet.
Anneannemden gelirken de şuradan.
Çarşı neresi, burası neresi?
Kondıramam. Şurada hemen şu beyaz ev.
Evet. Geldik mucizeme.
Bak bak. Ağaç görünmüyor zaten.
Evet. Neşkom'un evi de burası.
Yanları.
Geldik. Hadi bakalım inelim.
Evet.
Mucizemin evine geldik. Üfül üfül esiyor şu an. Anneannesi hemen çayı demledi.
İnsanlar bizim eve geldik bu sefer.
Evet.
Yani burada eşyalar var.
Neşkom'la Apocuğum da evi temizlemeye gittiler annesine. Biz de burada Yamacım, Buğulem'in birlik
Evet. Dün kalacaklardı ama dedem köyde kalmadığı için kalamadık ama bugün kalacağız.
kalamadık.
Evet, ben diyorum.
Evet kalırız anneannem, kalırız. Yakınlaştık artık zaten, hemen gelecek evlatlarım bana. Buradan hemen çıkacaklar anneannesine.
Arabaya geldiğimiz yol gibi aynı.
Oradan hemen yukarı.
Çok sıcak.
Evet. Esiyor esiyor böyle. Bu kadar yeter anneannem, bak tüllere.
Bizim oda daha çok iyi.
Evet. Şimdi anneannesi çayı demlesin, mis gibi yamacı beslesin.
Anneanne bizim odadaki pervaneyi gösterebilir miyim?
Heh. Evet hadi gidelim göster. Sonra akşam için yemek yapacağım.
Hadi gel göstereyim.
Hadi bakalım. Neşkom'un evi.
Evet anne.
Bak her tarafta arabalar.
Bunun da kumandası var pervane.
Bak burada bu yamacın arabası.
Anne bak. Şatto.
Oyuncaklar. Heh.
Benim de arabam var. Nerede?
Evet. Gel anneanne bakın.
Gel. Bak kumandası.
Evet.
Kumandası. Anne.
Bak buraya dün babası onlara şöyle pervane almış bak.
Şöyle de kumandası var. İstediğiniz zaman ışığını açayım mı?
Evet anneannem. Bak ışıklı pervane almış onların odasına.
Kapandı.
Burası Buğulem'le Yamac'ın odası.
Bak 2 saniye sonra kapanacak. 4 saniye sonra kapanacak.
Evet anneannem. Bak oh serin.
Bu da en yavaşı, orta, bu da en hızlı.
Heh. Evet. Burada da oyuncak var. Her yer oyuncak. Her yer.
Hayır.
Bu.
Buralar bile oyuncak. Hala sıfır. Bu bile oyuncak. O bile oyuncak.
Dolu dolu.
Hala dolu.
Yamaç da gösteriyor bak. <laughs>
Legomuz var öyle yamacım var.
Evet.
Göstereceğim.
Aman dağıtmayın anneannem. Gelin.
Şeker. Hadi.
Gelin anneannem dağıtmayın. Heh.
Anneannem çünkü temizliğe de altında.
Evet.
Abi.
Burası da evladımın mutfağı. Tertemiz pırıl pırıl. Çay demlendi. Evet çay demlendi. Bekliyoruz.
Anneannemin mutfağı biraz küçük bizim mutfaktan.
Yemek yapacağım akşam için.
Bak hani anneanne senin ensendekilerin var ya böyle.
Heh. Heh.
Küçük.
Gelin bakalım. Gelin anneannem gelin bakalım.
Bizim odaya gitsek vallahi çok seviniriz.
Aha Buğlem soğuk suyu içmiş. <laughs> Anneannesinin suyunu çekmiş.
İçerim ben. Pervaneyi kapatsın mı tekrar?
He? Kapat kapat pervaneyi, orada yoksun anneannem, kapat.